Yeah. Hari Tsatryan, Armenian Media. I was just watching how Arda poured water on you when you were having an interview, and the question is about Arda. Every touch of Arda is getting the crowd to shout his name, and this is making a bit of jealousy in the team, and you all want to be as popular as Arda. How you have these feelings? Thank
Ya Arda'yla hepimiz gurur duyuyoruz. Takımda çok güzel bir arkadaşlık var. Arda'ya çok destek oluyoruz. Arda daha 19 yaşında. Pırlanta gibi bir çocuk. Her maçta zaten kalitesini gösteriyor. Tabii ki kıskançlık falan hiçbir şey olmuyor takımda. Çünkü herkes birbirinin iyiliğini istiyor. O yüzden başarılı oluyoruz. Arda da zaten dediğim gibi çok iyi bir çocuk. Çok da iyi bir futbolcu. Onu değerlendiriyoruz milli takımımız için, bizim ülkemiz için bir şans Arda'nın olması. İnşallah böyle çalışmaya devam eder ve ülkemizi en iyi yerlerde gururlandırır. Tek dileğimiz bu. Thank you.
Thank you.
Thank you guys.